Sen bu dünyayı bana zindan etmeye mi geldin kardeşim?
Geldim. Gidiyorum abla.
Boş boş konuşma. Gidiyormuş. Yeter bize ettiğin. Nereye gidiyormuşsun?
Abla. Bak. Ne görüyorsun? He? Herkes sevdiğiyle beraber, değil mi?
İnsanın sevdiği bir kişi olacak diye bir şart yoktur. Benim sevdiğim rahmetli olalı çok oldu. Ama geriye de bir sürü sevdiğim vardır. Eh, işte o yüzden ben kalıyorum bu dünyada. Yoksa ben de senin gibi heveslisi değilim.
Baş tacısın ana. Burada da, orada da. Ama yapacak bir şey yok. Neticede oturduğumuz masa buradaki gibi kahvaltı masası değil. Kuralları var, kaideleri var. Uymayanlara yaptırımları var. Masa üyesi masada öldürülür. Dışarıda bu işi yapan oylanmaksızın infaz edilir.
La havle ve la kuvvete. Kim koymuş bu kuralları kardeşim?
Rahmetliler abisiyle Ünal.
Tipi şimdi normalde söylediğin doğru. Ama bu Rafet senin paranı çalmış. Yani sana ihanet etmiş. Sana ihanet eden de herkese ihanet etmiş sayılır o masada.
Ben para için adam öldürecek karakterde bir insan mıyım? Çalsın, ne yapalım?
Ne demek çalsın, ne yapayım? Çaldı, yakaladın, öldürdün, bu kadar basit.
Çalıyordu Haşmet. Bunu da her zaman biliyordum. Ama bu konuda onunla hiç yüz göz olmadım. Niye? Rahat çalsın diye. Benim Rafet'i öldürme sebebim tamamen keyfi.
Ne demek tamamen keyfi Tipi abi?
Canım birini boğmak istiyordu. İlyas. En yakın arkadaşımı seçtim. Gittim onu boğdum.
Rafet senin nereden en yakın arkadaşın lan? Ha?
Bunun için çok şanslısın Hızır. Dün gece sana da gelebilirdim. Ama bu gece bu iş bitmezse sana söz, sana geliyorum. Sonuçta en yakın arkadaşım sensin.
Mezarlık iti gibi gezeceğine arkadaşının yanına gitseydin. Efendi efendi konuşup dertleşseydin. Bizim başımıza neler geldi, ne yapacağız diye. Canı adam boğmak istemiş. Allah senin canını.
Alacak abla, alacak, merak etme, alacak.
Tipi abi, İlyas'ı ne kadar zor durumda bıraktığının farkında mısın?
Liderlik etmek zordur Ömür bacım. Böyle böyle lider ortaya çıkar.
Yerin dibine batsın o liderlik. Sevdiklerine kıyacaksın, neymiş lidermiş. İlyas ayrıl o liderlikten. Hızır gitsin otursun. Ne yapıyorsa gitsin o yapsın.
Bu öyle istifa edilebilen bir makam değil Hatice abla. Hele hele bu kadar kritik bir dönemde. Kontrol elimizden tamamen kaçmışken.
Bence Tipi de Alpaslan'ın yanında olsun bir süre. Bu kararlılıkla toplantıya giderse sonuç belli.
Vallahi en güzelini sen söyledin Ceylan abla. Yoksa biz bu Tipi abiyi susturamayacağız.
Hakikaten Hızır. Şahin Ağa da Alparslan'ın yanındaymış. Madem. Gidip bir göreyim. Toplantıdan önce helalleşeyim.
Olur Tipi. Hızır Ali de seninle gelsin. Hem belki toplantıyı iptal eder İlyas. Sen de yarına kadar Şahin Ağa'yla Alparslan'la hasret giderirsin.
O kadar uzun boylu sarılacak değiliz. Dadaş. İlyas, akşama toplantıyı yetiştirelim.
Olur abi olur. Haber veririz.
Tipi ağa, bak önümüzde çok daha güzel günler var.
Ne gibi enişte?
İçimizde yuva kuracak olanlar var.
Sen kimi kastediyorsun enişte?
Sizi diyor Behzat. Ebru ile seni.
Ha.
<clears throat> Yani sen burada kalmaya karar verirsen hani bir yuva kurarız senin için.
Senin için derken?
Yani acil lazımsa diye dedim Ebru. Yoksa seninle benim niyetimiz belli.
Öyle mi? Benim haberim yoktu da.
Ha, doğru. Sana söylemeyi unuttum. Biz evleniyoruz.
Ben hallettim o işi.
Senin halletmediğin bir iş kaldı mı ana?
Kaldı kaldı. Birkaç iş daha vardır. Onları da halledip e, tipi gibi ben de giderim.
Bak tipi anam diyor ki, benim birkaç işim daha var. Onları halledeyim, tipi beklesin. Ondan sonra öbür tarafa beraber gideriz artık diyor.
Çok isterdim anacığım. Ama kural kuraldır. Yoksa Dido'yla Hızır Ali'nin mutlu günlerinde yanlarında olmayı çok isterdim.
Yok Tipi abi sen git git. Yani yolcu yolunda gerek. Hani boşu boşuna bekleme diye diyorum.
Niye Behzat abi? Bir yanlışım mı var?
Allah için Hızır Ali. Bugüne kadar bir yanlışını görmedim. Görmek de istemem.
Açıkçası ben düğünümde Tipi abiyle amcamın nikah şahitlerim olmasını isterim.
Beş on sene sonra olur. İnşallah kızım. Ömrün yaşına gel, seni de evlendiririz. Değil mi kızım?
Tabii öyle bir ömrü olursa.
Dido, kimseyi takma kafana kızım. Gönül uğruna yaşanacak ve ölünecek tek şeydir. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, sakın erteleme. Yaşamayı sakın erteleme.